Merhabalar sevgili Burç TV takipçileri. Siz sevgili Aslan Burçları kahve falımızı kapattım. Bakalım sevgili Aslan Burçlarını o neler bekliyor? Şöyle yavaşça alayım. Kahve falımızı yavaşça açayım Aslan Burçları için. Oo, çok temiz bir fal çıktı. Şöyle çevireceğim, siz de görün ama bu fincanda zaten çok fazla, çok net gözüküyor her şey bir anda. Bakın bu ay sizler için bence çok güzel, temiz, ferah bir içinizin açılacağı güzel bir gelişme olacak. Sıkıntılar ya da derdiniz, herhangi bir sorun varsa içinizde sıkıntı, dert ettiğiniz bir şey, onlar artık böyle geride kalacak. Daha ferah bir ay çıkmış. Bakın birbiriyle bağlantılı işler var. Burada bir insan çıkmış, burada da başka bir insan ve onları birbirine bağlayan bir bağ var. Yani bir kişiyle aranızda ama bir kişi böyle arkasını dönmüş ikili ilişkilerinizde. Bu sizin değişik bir şekilde bağlandığınız bir insan. Bir çocuk vardır aranızda, bağlıdır, kan bağınız vardır, işle ilgili bir sorumluluğunuz vardır. Bir insanla ilgili bir gelişmeniz olacak. Yani hayat sizi bir şekilde bir yerden bağlıyor birbirinize. Bir taraf gitmek istiyormuş gibi çıkmış ama hani bu ama gidemiyor. Yani o kadar bağlısınız ki hani böyle hayat şartları bağlamış olabilir, maddi bir bağınız olabilir, aile bağı, hani herhangi bir şeyde bağlısınız ve bir taraf böyle daha üzgün, boynunu bükmüş ama bir taraf gitmek istiyormuşçasına. Bu eğer sizseniz bir ilişkiden, bir ortamdan, bir durumdan uzaklaşmak isteyebilirsiniz bu ay içerisinde ama o aranızdaki bağ sayesinde tekrardan bir araya geleceksiniz. Çok güçlü bir bağ çünkü. Gitmek isteseniz de gidemeyeceksiniz sanki o şeyden böyle. Bakın şurada bir kaplumbağa çıkmış ama kaplumbağa ayaklanmış. Üzerinde de bir kuş konmuş haber var. Yani evle ilgili bir gelişmeniz olacak ama bu ay sanki haberleri gelecek ve sonrasında çok hızlı gelişmeler olacak. Bir kaplumbağa var. Kaplumbağa evle ilgili ya da mekan değişikliği demektir. Yani iş değişikliği de yapabilirsiniz. Ev, şehir, ülke değişikliği de yapabilirsiniz. Yani mekanınız değişecek demek derler ama onunla ilgili bu ay haberi gelecek. Hani bu ay hemen değişiklik olmasa bile bu ay haberi gelecek. Kuşu böyle konmuş üzerine hayatınızda böyle gerçek bir değişim olacak. Mekan değişikliği gibi bir ortam değişikliği yapacaksınız. Bu size çok ferah gelecek, çok rahatlayacaksınız. Belki uzun zamandır beklediğiniz bir şey bu. Evinizle ilgili o değişim, o iş değişikliği, mekan değişikliği, uzun zamandır böyle gitmek istediğiniz bir ülke, şehir, başka bir yere gitme gibi bir şey varsa onunla ilgili planlar bu ay atılacak. Hani bu ay olmayacak ama haberi gelecek sanki. Sonrasında da devam edecek, hızlanacak. Bu size çok iyi gelecek bu süreçte. Yani kendinizi moral olarak iyi hissedeceksiniz aldığınız haberle. Sanki bir şey için canınız sıkılmış ama böyle ötelenecek. Arkasında ferah bir zaman başlayacak bu ay sizler için. Güzel ikili bir Arka arkaya haberiniz var. Ya da iki yerden ayrı ayrı para gelecek. Yani böyle maddi olarak rahatladığınız bir süreç olacak. Böyle küçük küçük beklediğiniz paralar, birikimler, birine borç verdiğinizseniz karşılığını alabilirsiniz. Hani böyle maddi olarak iki parça halinde elinizi rahatlatacak bir para gelecek elinize ve bu resmen böyle içinizi açacak. Belki de maddi bir sıkıntısı olan biriyseniz şu anda büyük ihtimalle şu sıkıntıyı atacaksınız ve maddi olarak o elinize gelen paralarla birlikte rahatlayacaksınız, ferahlayacaksınız. Bakın burada sorumluluklarınızdan böyle sıkılmış, böyle bu kamburunuz çıkmış bir halde çıkmışsınız. Zaten sizler böyle yönetici vasıfları olan insanlarsınız. Her şeyi sorumlulukları almak, her şeyi yönetmek, her şeyin başında olmak istiyorsunuz. Ama sanki artık bu ay böyle hepsini hallederken bir anda böyle bir yorgunluk hissedebilirsiniz. Böyle bir kendinizi biraz daha yorgun hissettiğiniz her şeye rağmen böyle kafanızı eğdiğiniz anda böyle yorgunluktan hani kafanız eğilir düşmek üzereyken bile birisi hayatınıza girip böyle bakın şöyle burnunun ucuyla sanki sizin böyle alnınıza dokunup tutuyor, size destek oluyor. Hayatınızda biri aldığınız sorumluluklardan yorulduğunuz bir anda size çok büyük destek verecek. Bu şey manasında hani böyle maddi olabilir, manevi olabilir ama hani sorumluluklarınız vardır. O sorumluluklardan sıkılmış, yorulmuş olabilirsiniz. Kendinizi yorgun hissettiğiniz bir anda size bir el uzanacak ve size destek olacak. Bu kişi size çok iyi gelecek bu ay. Bakın onun arkası o kadar temiz ve ferah çıkmış ki bu bir hayat arkadaşı olabilir. Yalnızsınız, hayatınıza biri girebilir. Sorumluluklarınızı paylaşıp birlikte yol alabilirsiniz. Çok sıkıldığınız, maddi olarak bir sorunuz olduğu anda bir arkadaşınız size destek olabilir. Sağlıkla ilgili bir probleminiz olabilir. Biri size o kadar büyük destek, yardımcı olur ki ve bu zor süreçlerinize yardımcı olur, destek olur ve rahat atlatabilirsiniz. Yani böyle siz bunu hayatınıza göre yorumlayın ama böyle artık sırtınızın kamburlaşıp yorulduğunuzu hissettiğiniz bir anda size bir el uzanacak, size destek olacak ve bu kişi size çok çok iyi gelecek. Siz bu ayın böyle ortasından sonra sonlarına doğru böyle sırtınıza çantanızı takıp böyle biraz bulunduğunuz ortamdan biraz uzaklaşmak isteyeceksiniz. Böyle yalnız başınıza biraz kafanızı dinleyip ama birazcık da böyle bir değişiklik isteyeceksiniz. Böyle sırtınıza çantanızı takmışsınız, çok da uzaklaşmadan ama bulunduğunuz ortamın birazcık böyle dışına çıkıp rahatlamak isteyeceksiniz ama yalnız başınıza böyle düşünürcesine, hani böyle hayatı düşünür, sorgularcasına bir uzaklaşma olabilir. Kendinize döndüğünüz bir ay sanki olacak bu ay biraz. Şöyle bir bakalım.
Burada görebildiklerimiz bunlar. Şöyle tekrar çevirdim, görmediğim bir şey var mı diye, ama siz de lütfen gördüğünüz yerler varsa yorumlara ekleyin. Çünkü ben bazen göremeyebiliyorum. O an kameraya da çekiyorum. Sonra yorumlarda söylediğinde biri evet falan diye dediğim olabiliyor. Bu arada Instagram'dan da beni takip ederseniz sevinirim. Instagram'ımı da aktif hale getirmeye çalışacağım. Orada yeni paylaşımlar, postlar paylaşacağım. Burçlarla ilgili özellikle. Çekilişler yapacağım. Burç TV diye. Yorumların altına da yazacağım. Burç TV adresimi oradan bulabilirsiniz. Facebook'ta da var, Instagram'da var. Gerçek YouTube sayfamda da görebilirsiniz. Birleştirdim sayfalarımın hepsini. Bakın burada çok bariz bir fil çıktı. Fil böyle maddi olarak bir güç, bir gelirdir. Yani bu ay sizin özellikle böyle ayın ikinci döneminden sonra bence, çünkü tabakta çıkmış, maddi olarak rahatlayacaksınız. Zaten fincanda da böyle iki parça halinde para çıkmıştı. Maddi olarak güçleneceksiniz. Hiç ummadığınız bir şekilde maddi olarak rahatlayabilirsiniz. Yani iş bulabilirsiniz. Dediğim gibi bir yerden borç vermişsinizdir. Onlar hiç ummadığınız, artık o gelmez deyip sildiğiniz bir para geri dönebilir. Hiç ummadığınız bir şekilde ya bu ara iş yapamıyorum, yapamam diye düşündüğünüz bir anda hiç ummadığınız anda bir fırsat kapısı doğabilir. Ama fil böyle kısmettir. Böyle uzunca bir, yani uzun soluklu olacak. Bu gelen para böyle bir kere gelip bitmeyecek. Ya gelecek, çok uzun zamanlar harcayacaksınız. O kadar büyük güçlü bir para gelecek ya da gelen para uzun bir süre gelecek. Hortumu da çok uzun çıkmış. Hani böyle aylarca, yıllarca devam eden bir iş olabilir bu sizin için ama maddi olarak çok güçlü çıkmışsınız. Güçlü bir süreç çıkmış. Burada da bir fare gibi bir şey çıkmış. Fare de ben iş imkanı diyorum. Yani işle ilgili, maddi gelirlerle ilgili güzel bir gelişme çıkmış özellikle. Güç kazanacaksınız. Zaten sizler için güç önemlidir. Gücü seversiniz ve güçlü olmak sizi iyi hissettirir kendinize ve bence o yüzden zaten tabii ki de duygusal şeyler de çok önemlidir ama maddi sorunlarımız olmadığında duygusal şeylerimizi bir şekilde yenebiliriz. Çok büyük elzem sorunlarımız yoksa maddi güç önemli, özellikle şu dönemler. Umarım da hepiniz rahatlarsınız. Burada böyle sürüngen gibi bir hayvan çıkmış böyle. Bu sürüngen sevimsiz biri gibi. Etrafınızda bir insan var, böyle sevimsiz hareketler yapıyor. Hani böyle etrafınızda dolanan bir insan çıkmış. Sürüngen tarzı bir insan çıkmış. Yani etrafınızda sizi huzursuz ediyor. Ya varlığıyla, söylediği sözlerle, bir şeylerle böyle sürekli böyle kemirgen gibi, böyle hani hoş olmayan bir tarzda biri çıkmış.
Bu kişiyi hayatınızdan uzaklaştırmak isteyebilirsiniz. Bu kişi böyle sizi huzursuz ediyor ama çok da uzaklaştıramıyorsunuz. Hani böyle tamamen hayatınızdan çıkartamayabilirsiniz. Aileden biri olabilir ama mesafe koyacaksınız sanki biraz araya. Çünkü o kişi böyle sanki böyle uzun bir dili çıkmış. Yani diliyle, söyledikleriyle sürekli sizi rahatsız ediyor, huzursuz ediyor. Böyle sizi mutsuz ediyor, enerjinizi düşürüyor olabilir bu kişi. Bu kişiye karşı biraz set koyup hani böyle biraz ona karşı tepki gösterebilirsiniz. Onun rahatsızlık vermiş size, o şekilde de çıkmış. Bakın burada yürüyen bir insan çıkmış ayakta. Bir şey için yol alacaksınız. Yani istediğiniz, uzun zamandır planladığınız bir şey için adımlar atacaksınız. Mesela diyelim ki diyet yapmak istiyorsunuz. Bu ay diyet yapma kararı alıp yol alacaksınız. Spor yapmaya başlamak istiyorsunuz. Hep erteliyordunuz. Bu ay başlayabilirsiniz. İşle ilgili bir adım atabilirsiniz. Ya da ilişki anlamında biriyle sorununuz var, çözüme kavuşturmak için adım atabilirsiniz. Ya da işte ilişkiye başlamak için adım atabilirsiniz ama böyle adım atan bir insan çıkmış ve hayat çok güzel olacak sizin için. Bakın önünde de M harfi ya da buradan bakınca E harfi çıkmış. Bu kişiyle ilgili ya da ismi, soy ismi veya atacağı eylemin ya da kişiyle ilgili bir şey varsa isminde E harfi ya da M harfi olabilir. Güzel bir başlangıç olacak sizin için. Zaten filiniz de çıkmış. Çok güçlü, maddi olarak güçlü olduğunuz bir ay çıkmış sizin bu ay. Ve böyle başlangıçlar için, güzel bir başlangıç için adım atacaksınız. Siz orayı doldurun, siz şekillendirin. Uzun zamandır böyle planladığınız bir şey varsa belki de artık harekete geçmeniz gerekiyor. Silkelenin, ataletinizi yenin. Her şey sizinle başlar diye bir kitap okumuştum, çok güzel. Sen değiş, dünyan değişsin. Sen değişmezsen değişmez yani bir şeyler. Artık böyle adım atmak, silkelenmek gerekir. Güzel şeyler için adım atmak gerekir. Bu ay sizin ayınız bence. O adım atıyor gibisiniz. Umarım öyle de olur. Güzel düşünmek gerektiğini düşünüyorum. Pozitif düşünmek gerektiğini düşünüyorum. Çünkü ben bu tarz şeylere inanıyorum. Namaz kıldığımızda da sürekli aynı şeyleri tekrarlıyoruz, şükrediyoruz, güzel dilekler, dualarda bulunuyoruz. İşte Reiki, meditasyon, yoga, yüz yogası, bu tarz eğitimler almıştım ben. Onlarda da sürekli tekrar var, sürekli güzel şeyleri düşünmek, söylemek var özünde. Bunları söylersek, tekrarlarsak çekebileceğimiz düşüncesi var. Bence de zaten Allah da her zaman şey der, sınırsız ne dilersen dile benden. Hani sürekli bu sınırsız isteyebileceğin düşüncesi var. Bence güzel şeyleri dileyin, sürekli dile getirin, sürekli güzel konuşun, olumlu konuşun ve karşılığını almak için de bir adım atın tabii ki de. Sırf konuşarak bir şeylerin karşılığını alamıyoruz. Güzel söylemek bilinçaltımızı kodluyor bence. Belli bir süre sonra 21 gün bilinçaltının kodlanması vardır. Reiki'de de öyledir. 21 gün yaparız genelde böyle 21 günlük şeyleri. Alışkanlık haline gelmesi için. Bir şey 21 gün tekrarladığınızda bilinçaltı onu kabul eder. Bilinçaltı kabul ettiğinde de zaten eyleme geçersiniz. O şeyi gerçekleştirmek için yapmanız gerekenler için ataletinizi yenmiş ve artık adım atmaya başlamış olursunuz. O yüzden güzel söylemek, güzel düşünmek, doğrudur, iyidir bence. Umarım her şey sizin için güzel olur, güzel bir ay olur, güçlendiğiniz bir ay olur bu ay. Diğer sorunlarınız varsa da hepsini atlatabilirsiniz. Her şey gönlünüzce olsun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.